Selam oyun severler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar 2 gündür ortalıkta yokum. Anlatacağım hepsini. Öncelikle kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Diyelim ve bir oyunumuza başlayalım. Sonrasında sohbetimizi ederiz hocam. Şöyle bütün her şeyi bir aktif edelim. Gelsinler. Artık bir gelsinler yani. Bunlara bak, bekliyorlar da bekliyorlar. Neyi bekliyorlarsa.
Hi. Salut.
Lan niye stop ettim ki? Neyse. Ne diyorum, çok garip yapmışlar şu oyunu ya. Ne demek yani, boşta giderken vitese takamamak. Yani değişik. Neyse arkadaşlar, ufaktan ben bir başlayayım anlatmaya. Ya hani çok sıkıntılı günler yaşadım. Ya öyle böyle değil. Hatta 3 gün falan oldu herhalde. Yani tam emin değilim. İşte video atamıyorum bir süredir diyelim. Sebebi şu arkadaşlar. Yayın dönemlerinde tanıştığım bir kardeşim var. Sevdiğim de bir insan. Discord'dan arkadaşız, işte ne bileyim, Steam'den arkadaşız falan. Ya akşam vakti, yani akşam dediğimde saat böyle işte 10-11 civarı bir mesaj geldi Steam'den ve o arkadaşımdan geldi. Neyse hani tam içeriğini anlamadan daha doğrusu İngilizce yazıyordu zaten. Tıkladım. Hani güvendiğim bir insan olduğu için tıkladım ve Steam'de bir yere yönlendirdi beni. Oturum açmamı istedi. Oturum açtığım anda hesap kapandı. Steam hesabı gitti. Bir tane Rus puşt <laughs> diyeyim. Hesaba çöktü bizim.
Allah'ım ya 3-5 bin liralık oyun var içinde. Hani boş da değil. Öyle bir iki tane bir şey olsa umurumda değil. Ama <laughs> yani Farming Simulator var. Farming Simulator 21. SnowRunner var. SnowRunner full paket bu arada. Farming de aynı şekildeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. ETS zaten sadece işte şey yok. Bu son gelen güncelleme yok. Yani oyunların birkaç tanesi full paket arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani bir daha böyle sıfırdan alıp yapmam. Hani <laughs> neyse hemen Canberk'e ulaştım. Benim arkadaş. En yakın olduğum insan bu arada. Sevdiğim bir kardeşim. Dedim ki böyleyken böyle. Hani Allah ben ne yaptım orada ya. Neyse çok da şey yapmamak lazım. Dedim ki böyleyken böyle. Hani hemen şeye yazdık. Steam'e yazdık. Zaten hesap kilitlenmiş bu arada. Çünkü arkadaş ne yaptıysa e-postam, telefon numaram, işte şifrem, şu bu hepsi değişmiş. Bir tek kullanıcı adımı değiştirememiş. Hani ama onun haricinde her şey değişmiş arkadaşlar. Neyse hemen Steam'e yazdık. İşte anlattık durumu böyleyken böyle. Şunu bir açayım. Ertesi gün cevap geldi. İşte hesabınızı size geri veriyoruz. Şifreniz de bu diye hani şifremi falan ayarlamışlar. Atmışlar bana arkadaşlar. Sonrasında Allah ne oluyor lan? Direksiyonum manyaklaştı. Sonrasında tam hani sevindim ettim kurtardık. Şöyle böyle diye. Akabinde hani terslik o ya. Bir oyun vardı. İsmini şu anda hatırlayamıyorum. Steam üzerinden indirdim. Ona Türkçe yama indireceğim. Her zaman yaptığım şey. Hani bir oyunun Türkçe yaması varsa mutlaka o oyunu oynarım arkadaşlar. Hani Türkçe yamasız böyle işte çünkü İngilizcem yok. Türkçe dil desteğim yok. Hani şey İngilizce dil desteğim yok. Türkçe dil desteği ne alaka? Neyse. Türkçe olmalı benim için oyunlarda. Hani hem anlayabilmem için hem de video çekiyoruz, şey yapıyoruz, anlatabilmem için bazı noktalarda. Neyse ya indirdim. Sonra setup'a tıkladım.
Bu sefer de oyunlarım yavaş yavaş silinmeye başladı. Dedim ne oluyor? Hani oyunlara girmeye çalışıyorum halihazırda falan. Yok. Girmiyor. Baktım programlar tek tek siliniyor falan. Allah'ım. Ya anlatamam. Yani Allah da yaşatmasın bu arada size. Yok böyle bir şey abi. Hani kafayı yersin, manyak olursun ki daha bitmedi bu arada. Neyse dedim hani Canberk'e yine haber verdim dedim böyleyken böyle ben basıyorum formatı. Hani ya arkadaşım neyi bekliyorsun da niye duruyorsun? Yani neyse. Kusura bakmayın sinirlendim çünkü 3-4 gündür ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor yani. Sonrasında formatı atmaya çalışıyorum. Ya <laughs> vallahi delirirsiniz arkadaşlar. Format yarıdayken mavi ekran veriyor bilgisayar. Onu çözmek sadece 2 günümüzü aldı. Bak her türlü yolu deniyoruz. Canberk bir taraftan, ben bir taraftan, bir de bizim bir komşumuz var sağ olsun. Laptopu vardı işte, getirdi onu. Çünkü hani işletim sistemini yok ettik. Yeni format atacağız diye. Format atanlar bilir bu arada. Diski temizlersiniz. Hani format USB'sini takarsınız. BIOS'tan başlatırsınız. Hard diskler gelir önünüze ya da hard diskiniz. Ondan sonra onu biçimlendirirsiniz. Çünkü niye? Hani yeni sistem kuracaksınız. Ben de öyle bir şey yapmış bulundum. Hani tabii ondan sonrası zaten büyük bir sıkıntı. Hani ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. İşte bugün çözebildik asıl problemi. Anakartta bir sıkıntı varmış. Hani her şeyi denedikten sonra Canberk dedi ki yani konuşma arasında işte fikir kimden çıktı inanın hatırlamıyorum. Konuşma arasında işte dedik ya acaba anakarttan falan kaynaklı olabilir mi?
Hi.
Biz daha önce ona bir küçük güncelleme yapmıştık çünkü.
Hello.
Hani dedik ki fabrika ayarlarına çevirebilir miyiz? Eski güncellemelerden falan var mı? Bulduk. Güncellemeyi yaptık. Ondan sonra formatı attık. Biz flash disk falan bozuk zannediyoruz hani. Çünkü formatı yarıda kesiyor. Bir de nasıl bir şeyse arkadaşlar. Bakın araştıra araştıra yani neler neler bulduk. Taşınabilir hard diske hızlı bir şekilde Windows kurma, işte tak çalıştır mantığı falan filan. Onu yapıyoruz. Bak bilgisayara ne takıyorsak bozuyor bu arada. Format diski takıyoruz, bozuyor. İşte bu şekilde farklı bir diske yeni bir Windows kuruyoruz, takıyoruz, bozuyor. Hani deli olursun ya.
Ya şu birkaç günde ne yaşadım, ne oldu? İnanın anlayamadım. Ya gene de hani vardır bunda bir hayır. Eyvallah ama yaşlandım. Gerçekten yaşlandım abi. Ya kaç gündür video çekip atamıyorum. Hani bir de öyle eski bir yayıncı değiliz ki, daha doğrusu eski bir işte içerik üretici değiliz ki hani 2-3 gün video atmadığın zaman sıkıntı çıkmasın. Muhtemelen çıkacak yani. Çok fazla izlenme alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. Ama gerçekten çok sıkıntılı günler yaşadım arkadaşlar. Yani bir başladı, bir de bilirsiniz bu muhabbetleri hani bir yerden mevzu başlar, gidebildiği yere kadar ilerler yani. Önce hesabı çaldırdık. Sonra zor bela kurtardık. Sonra bir Türkçe yama. Zaten ben format atacaktım bu arada. Ama geciktiriyordum. Çünkü daha önce format atmaya çalıştığımda da bu mavi ekranla falan karşılaşıyordum. Deli ediyordu bu iş beni. Neyse hani yama ya her zaman yaptığım bir şey bu arada. Hani öyle safsalak bir insan değilim ki her gördüğüm siteden alayım. Hani o an için siteyi de hatırlamıyorum bu arada. Bakıp bulacağım yalnız. Hani o arkadaşlara da güzelce bir saydıracağım. Hatta yapabiliyorsam hani bir yere şikayet edebiliyorsam edeceğim. Yazık günah. Bak kendi kendini yok etmeye başladı işletim sistemi. Ne diyorum size? Oyunlarım silindi, programlarım silindi. Hani yavaş yavaş her şeyi silmeye başladı. Zaten o öyle olunca hemen formata başvurdum. Dedim bunun daha ilerisi de olabilir. Yani bilgiler alınabilir. Ya milyon tane şey olabilir. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar siz siz olun. Hani yanlış anlamayın. Naçizane bir tavsiyedir bu. Sizlere tabii ki ne yapacağınızı söyleyebilecek konumda biri değilim. Ama ve lakin dikkat edin. Çünkü bu tarz şeyler inanın çok can yakar. Gerçekten çok can yakar. Abi böyle bir şey yok ya. Bu arada o linki bana attığını zannettiğim arkadaş da kurtarmış hesabını. Hani bu dedim ya Steam hesabı çalındı diye.
O Rus puşt gidiyor arkadaşımın hesabını çalıyor. Sonra o hesaptan bana şey atıyor arkadaşlar. Link atıyor. Ben de güvendiğim için sorgulamadım. Tıkladım yani. Ama bu saatten sonra hani şu an bana en yakın olan insan Canberk. Canberk bile atsa hani bu ne diye arar sorarım. Hiç yani arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz çünkü. Deli oldum ya.
Ei. ¿Qué hay?
Ya niye böyle yapıyorsun sen ilk kalkışta? Direksiyon elimden fırlıyor. Hani artık şunu net bir şekilde anladım. Öyle bir devirdeyiz ki hani çok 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 dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz arkadaşlar her konuda. Hani şu kadarını söylüyorum. Banka hesabım falan vardı telefonda. Onları bile kaldırdım artık. Kullanmayacağım yani. Hani kullanacaksam bilgisayardan giriş yaparım abi. 2 dakika. Bir işlemim varsa ya da telefona uygulamayı indiririm. Ne yapacaksam yaparım. Sonra salarım. Yani yine silerim. Ya milletin işi gücü yok. Ulan hadi bunu bizim ülkede yapmış olsalar tamam diyeceğim. Hani millet aç kaldı. Böyle yöntemlere başvuruyorlar falan. Lan Rusya'daki adam geliyor böyle bir şey yapıyor ya. Vallahi billahi. Gerçi Steam onu bir halletmiştir de. Hani bildiğim kadarıyla öyle çünkü. Muhtemelen hesabı benden alacaktı. Her şeyini değiştirecekti. Ondan sonra götürüp birine satacaktı. Sanki çok ihtiyaçları varmış gibi bir de böyle şerefsizlikler yapıyorlar ya. Mutlaka arkadaşlar hani şimdi oyuncu bir ya şöyle söyleyeyim. Cümleyi toparlayamadım. Arkadaşım niye duruyorsun? Bir oyun platformundayız sonuç olarak. Hani beni izleyenler de muhtemelen oyun sever insanlar.
Hani bir şeyiniz falan çalınırsa, atıyorum Steam hesabınız çalındı. Steam hesabınızdaki arkadaşlarınıza mutlaka bunu bir şekilde iletin. İletin ki insanların canı yanmasın yani. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok değerli, çok kıymetli, ihtiyacım var. Hani desteklerinize. Bunu da söylemiş olayım. Ve yolumuza artık devam edelim. Şuna bak ya. Ha, ben şeyi arttırdım yalnız, ondan olabilir bak bu. Force feedback ayarlarını, oyundaki force feedback ayarlarını %100'e çektim. Bir ufak oradan sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Ve ne yazık ki bütün her şeyi silmek zorunda kaldım. Bak, bir 240'lık SSD'm vardı. Çoğunlukla şeyde onu kullanırdım, sistemi. Hani sistemi ona yüklerdim. 1 terabayt yine takılıydı. İşte orada oyunlarım vardı. 1 terabaytta taşınabilirim vardı. Hepsini sıfırladım. Hepsini. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. İçinden geçtim ya. Her şeyin. Neyse artık olacağı varmış. Oldu. Bu arada bu oyuna da artık yavaştan son vereceğim. Bunu daha önceki videolarda size anlattım mı bilmiyorum ama oyun gerçekten problemli. Hani tamam FPS düşüşleri falan oluyordu. Onu çözdük format attığımız için, temiz kurulum yaptığımız için. Artık daha iyi FPS alıyorum. Ama ve lakin arkadaşlar işçiler çalışmıyor. Hani oyunun diğer kısımlarında faaliyet gösteremiyorum. Gerçekten. Hani anlayamıyorum ki yani bir hasta oluyorlar, bir bilmem bir şey oluyor. Hiçbir şey yok, yolu gitmiyor. Hani seferi tamamlamıyor falan. Anlayamadım. Hani bir iki böyle video dışı zorlayacağım. Eğer bunun çözümünü bulabilirsem devam edeceğiz. Ama bulamazsam maalesef tamamen muhtemelen rafa kaldıracağız bu oyunu. Başka oyunlar deneyeceğiz artık.
Şuraya bak, kaplamalar, ilerideki kaplamalara bakın. Yani çok güzel oyun ama
Hayır.
bu arada bozulmuş gibi bir hissiyat var. Hani oyun sanki bozulmuş gibi. Nedendir bilmiyorum. Hiçbir şey düzgün çalışmıyor. Mesela geçen işte size video çıkartmaya çalışıyordum. O video da bozuldu bu arada. Atamadım. Çıkarttım aslında o videoyu ama bu işte setup'a tıkladığım anda her şey silinmeye başladı. Videoyu bile bozdu. YouTube'a atıyordum bu arada. Yükleniyordu yani. Yüklendiği anda bozdu. Yani ne diyeyim valla arkadaşlar. Her şey öyle bir ters gitti ki anlamadım yani, ne olduğunu anlamadım. Nasıl olduğunu anlamadım. Ya maşallah videoyu da uzattıkça uzattık. Ha şeyi anlatıyordum bak, onu unuttum. İşte hazırladığım videoda başıma geldi bu. Orada da görecektiniz ama göremeyeceksiniz artık. Ya seferi bitirdim. Sefer bittikten sonra 3-5 kişi bindi araca. Sefer bitti ama durak falan yok. Öylece kala kaldı. Yani indiremedim onları da araçtan. Nasıl bir şeydi ben çözemedim abi. Neyse artık bir şeyler yapacağız bir şekilde. Ya bir sürü oyun var zaten elimizde. Bir SnowRunner'a Allah devam edebiliriz çünkü onu bitirmedik. Bitirmedik. O yüzden devam edebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz ona da. Bilmiyorum, bakacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden teşekkürler. Evet. Burası son durak olsa gerek. İnşallah yine aynı şeyi yapmazsın hocam. Bakacağız.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Burada noktalayalım videomuzu. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.